Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Muslera'nın kurtardığı şutları ben kurtarmaya çalışacağım. Ee, yanımda kuzenim var. Kuzenim şutu çekecek. Ben kurtarmaya çalışacağım. Ee, videodan önce biz Muslera'nın kurtardığı şutları baktık. Ee, kurtardığı şutlara baktığımızda benim yapamayacağım beş, bir, iki kaç tane vardı. Ee, kuzenim de şutlara alıştı. Ben de kurtarmaya alıştım. İstersen hemen videoya geçelim.
Çekiyorum. Olmadı, yapam ortaya çektim.
Arkadaşlar bir daha geliyor. Evet arkadaşlar yaptık. Arkadaşlar dört tane şut çekeceğiz. Dört şuttan birincisi başarılı çıktı. Evet, isterseniz öbür şuta. Evet arkadaşlar, ikinci şutumuzda Muslera'nın şutunu altına atıp kuzenim bize şut çekecek. Arkadaşlar burada e, diyelim hangi takımlı? Diyelim Medipol Başakşehir'i Demba Ba. Buradan gelince Demba Ba geliyor.
Şuradan şutu çekiyor.
Çektiğinde Muslera böyle tutuyor.
Ama bu arada ama bunun hızlısı tabii ki de böyle yavaş değil.
Ağır, biz size ağır şekilde gösterdik. Hızlısına geçelim isterseniz hemen.
Şuradan şöyle pası alıyor. Şöyle vuruyor. Biraz orta oldu, yine yapalım bence.
Arkadaşlar bunu başarılı çıkması lazım. Yenersek.
Şimdi ikinci denememize geçiyoruz.
Arkadaşlar
Şöyle pası alıyoruz. Yine mi ortaya geldi?
yine ortaya geldi. Üçüncüde başaramadıksa bu başarısız sayılıyor.
Şöyle geliyor şöyle. Evet, deneyelim.
Deneyelim, bu da dört.
Yapana kadar bence. Şöyle geliyor ve şu köşeye şöyle. Tamam, bu oldu bence.
Arkadaşlar çizgide tuttum, yoksa gol yerdik.
Sence?
Arkadaşlar ikinci şutumuza başardık. İstersen hemen üçüncü şutumuza geçelim.
Ee, uzaktan çekecek. Ben de zıplayıp parmak uçlarımla e, çektiği köşeden kornere gidecek. İsterseniz tanıtalım.
Evet, şuradan gördüğünüz gibi şu sağ doksana doğru bir şut. Hemen çekiyorum istersen.
Ama bu olmadı.
Fazla alta gitti.
Tam doksanlık bir şey.
Ay şu köşeye çektim ya.
Ben de köşeye yanlış
Alışmışım boş olan köşeye çekiyorum. Üçüncü denememiz. Üçüncü denemede inşallah yaparız. Ya gitmiyor.
Bu da olmadı. İsterseniz e, başka bir deneme şutumuz, başka bir şuta geçelim. Bu şut olmayabiliyor.
Çekelim, biraz daha deneyelim.
Biraz daha deneyelim, öbür şutumuza geçelim.
Bu oldu.
Oldu.
Sana demiştim deneyelim.
Evet arkadaşlar, kornere gitti. Bu şutumuz da başarılı. Arkadaşlar isterseniz hemen dördüncü şutumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu dördüncü şutumuzda aşırtma, aşırtmadan çıkartacağız. Kuzenim biraz daha ileride gelecek.
Şuradan.
Ben de biraz açılacağım. Aşırtmadan, aş, aşırtmadan gelince ben de geri koşacağım.
Şöyle şunun boyundan aşırtacağım.
Zıplayıp tutacağım topu. İnşallah da başarırız.
Şimdi denememize geçelim. Biraz ileri, biraz daha gel istersen. Tamam. <laughs> Gol oldu, bu kurtaramadı. Şimdi ise ikinci denememizdeyiz. Biraz da ileri gel ben diyorum ya. Ha, tamam. Yeter. Dışarı gitti ya.
Arkadaşlar bu da dışarı gitti. İnşallah üçüncü ya da dördüncü denememizde bitiririz.
Bu üçüncü deneme.
İnşallah üçüncü denemede biter.
Deneme bir iki üç. Hoppala sen bizi gidiyor. Oldu mu?
Yukarıdan gelmedi ama bir daha deneyelim. Belki dördüncüde olur.
Atamazsak bunu olmuş sayalım ben diyorum.
Evet. Biraz açılalım.
Tamam. Kurtar! Hadi be, bunu kurtarsaydın olacaktı.
Ama boynumu açtı.
Aşırtmanın zaten kuralı bu.
Boynumu açtı. Evet arkadaşlar. Üçüncü denememizi başarılı saydık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.